Evet, ben çıkardım. Çıkardım, kaputun üstüne. Olayımız Tuzla'da oturuyorduk biz. Tuzla'dan Kağıthane'ye kızımı almaya gittik. Oradan gelini almaya gidecektik. Kızımı beklerken biz normal bir şekilde, uygun bir şekilde park ettik. Kızımı beklerken o esnada vatandaş rampa yukarı, bir de rampa aşağı olsa gene diyeceğim ki fren tutmadı, ne bileyim herhangi ağır diyeceğim ama rampa yukarı nasıl bir hızla geldiyse mikseri devirip bize çarptı. Ve bir canımızı aldı, umutlarımızı aldı. Hayatımızı söndürdü yani, öyle söyleyeyim. Yani bu normalde, yani nasıl söyleyeyim? Yani kaza diyorlar ama bu bir kaza değildir yani bu bir cinayettir. Yani alkollü vatandaş o saatte sabahın 12'sinde nasıl bir alkol alıp da nasıl bir cinayet işledi yani biz de bilmiyoruz yani. Ya şu anda şoktayız yani. Yani kendimizi kaybetmiş durumdayız. Yani olay böyle yani, gereken neyse yapılsın vatandaş için. En iyi cezayı alsın. Vallahi şu anda raporda herhalde %40 mı öyle bir şey diyorlar. Tam şu anda biz net acımızı yaşadığım için o şeye bakamadık. Ama yani oradaki vatandaşlar, daha doğrusu benim oğlum, damatlarım, vatandaşlar adamı çıkarmak isterken el kol hareketi yapıyormuş. Saçma sapan şeyler hiç umursamıyormuş. Yani kaza yaptığının farkında bile değil mi diyeyim yani, artık öyleymiş yani. Ve arabanın şeylerinde içinde şişeler, alkol şişeleri falan, kutu biraları falan bir şeyler bulmuşlar işte. Ne buldularsa bilmiyorum o kadarını. İllerden yani bunların bir denetlenmesini istiyorum. Yani bunların hız sınırları yok mudur bu? Ne bileyim ben nasıl bu otobüslere bir hız sınırı yapılıyor fazla hani gitmemesi için, bunların 40'sa 40, 50'se 50, 70'se 70 neyse. Yani bunların bu şekilde bu arabaların dizayn etmesi lazım ve cezaların ağırlaştırılması lazım. Yani bu ağırlaştırılmazsa her zaman bir evin ocağına böyle ateş düşüyor. Bizim her şeyin umutlarımızı çalıyor. Yani daha ne diyebilirim ki yani? Yani bu sözün bittiği yer, öyle söyleyeyim. Adli tıptan şu anda teyzeoğullarımız cenazemizi alacak. Alıyor daha doğrusu, öyle biliyoruz. Soğanlığa gelip yıkanıp hazırlanıp yola çıkacağız inşallah. Cenazemizi memlekete, Kastamonu'ya memlekete defnedeceğiz Allah'ın izniyle.